Kanalıma ve yeni bir Valorant videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'ta Tejo karakterini oynayacağız. 29 vurduğumuz zevkli bir maç oldu. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim.
Sağda abo.
Dönerler.
Tüm füzeler ateşlendi. Dolduruyorum.
Short'tan sola geliyor. Sage sağ can
Hedef vuruldu.
Geliyorlar.
Kalmadı.
Dönebilirler.
Dönebilir aynen.
Ben bir bakarım.
Geldiler.
Derken.
Helal.
Şöyle ya. Şeydeydi bende.
Canım yok.
Spike A'da düştü.
Kanka short'a bakar mısınız?
Ya 30 saniye. Daha yeni attı.
Düşman görüldü.
Bakıyorum. Tam sana.
Reyna beni öldürecek yoksa.
Dolduruyorum.
Aldım Spike'ı.
Ya canları.
Dolduruyorum.
Ben dönüyorum yavaştan.
Reyna short'tan geçti ya. 15 saniye.
Mid var.
4, 5 saniye, 5 saniye bekle.
C kuruyor, C kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Mid'de.
Konum iyi.
Seç müsaitsen can alırım.
Senin için.
Mid var.
Çok var. Çok güzel.
Öldü mid.
A olabilir.
Orayı bombaladım.
Bir düşman kaldı.
Tüm füzeler ateşlendi.
Spike C'de düştü.
Helal.
Tertemiz.
Orada kal.
C'ye de geçiyor olabilirler.
Var mı? Ahmet dön.
Var var.
Var.
Mid'e bakıyorum bir.
Kim ya? 145 Reyna da diğerlerini bilmem.
Sağda iki kişi geliyor.
Spike yerleştirildi.
Bir canım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka geldi. Ya.
Senyora.
Sana can atacaktım tam.
Tüm füzeler ateşlendi. Hayat işte.
Bir düşman kaldı.
Etti 3. Ultim hazır.
Helal. Helal.
Onun sikeyim, bu adam ne böyle?
Bu adam bir roundda bir ulti mi?
Reyna yine 147.
Tüm füzeler ateşlendi.
Hala dönmüyorlar.
Hay koyayım ya hiç bakıyor.
Dikkat patlayıcı.
Yakın.
Drone gidiyor.
Ben sana döndüm.
Üçü sindirildi.
Huka var mı?
Sonları geliyor.
Güzel geri çakıyor.
107 ya.
Mid'de Sova var herhalde. Oku geldi ama.
C'ye geldi lan. Mid var mid.
Ay öyle ama 120 yiyorsun kanka ya.
Öldü sonra.
Sıkılmaya başladım.
Kanka A'da olabilirler ya. A'da 4 kişi var.
Aa, AFK. AFK var bizde.
Spike yerleştirildi.
Vay oğlum.
Mid mi var? Bura var.
Orada.
Girdi. Şeyde bir daha var.
Güzel.
Orada.
Ne görecekler ki?
Silah var mı?
Bekle.
Hedeflendi.
Arka arka.
Bir düşman kaldı.
Helal. Long'dadır o ya. Aynen. Helal.
Güzel.
Duvar kuruldu.
İki mid var.
Huka mı var?
Aynen.
Tüm füzeler ateşlendi.
Girdiler mid. Şeyde ismini unuttum. Bura.
Orada.
Dönmüş.
Girdiler derken.
Aa, girmiş.
Hedef indirildi.
Bir daha geldi. O da öldü.
Oğlum Clove'a hasar atamadım ya.
Başka var mı?
Bir daha var.
Bizim adamlar gidip base'de ölmüş ya.
Bomba gidiyor.
Ah lan. İkisi de camda da dönüyor olabilirler. Girmişler lan.
A gibi geliyorlar.
Girdi mi? Yok, girmemiş.
Girmişler mi?
Geliyorlar, buraya gelecekler.
Ben ya A ya B. Bunlar girdi.
Tüm füzeler ateşlendi.
O kadar.
Dikkat, patlayıcı.
Dolduruyor.
Yavaş oynayalım.
Aa, Cenaz.
Düşman görüldü.
Uç bakalım.
Q da atarım.
Kaç.
Hedefler tespit edildi.
Hepsi orada ya.
İkisi sindirildi.
Görüş sağlıyorum.
Solda.
Orada.
Solda.
Orada.
Short'ta.
Tertemiz.
Ya siktir.
<laughs> Güzel vurdular. Bir de ya smoke içi ya sağda.
Ultim var la, atayım mı?
Atla at. Başka ne zaman atacaksın?
Gerçi.
At at. Yakın.
Bir düşman kaldı.
Mezarımı daha derin kaz.
Spike A'da düştü.
Güzel.
Duvar kuruldu.
Ya adam aynı şekilde bak. W'ye basmış gitmiş.
C mi?
Hı hı.
C C C C.
Duman indi.
Yakınlaştın.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ananı sikeyim. Kaç tane skill atacaklar ya?
Huka var mı?
Olabilir.
Olur öyle.
Ya ananı sikeyim.
Orada.
Ne yapıyorsun burada ya?
Bir daha var.
Orada.
Abo.
Allah.
Aa, 135 sola.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan AFK'ymış.
Kanka bu niye AFK abi?
W'ye basıp gitmiş adam ya.
Spike yerleştirildi.
Ben buradayım.
Aynen, A var şu an.
İki Reyna da ulti açtı zaten.
Yenildi.
Güzel. Short mu?
Kaç?
Sonları geliyor.
Kaç?
Füze ateşlendi.
Ne var?
Nereye saklanmış ya?
Neyse adam.
Bekleme süresi.
Gel can vereyim, gel gel.
Geliyor sanki.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da short'ta.
Tertemiz.
Senin için.
Daha
Bomba gidiyor.
Gördü.
Buka mı?
Eyüp.
Duman atıyorum. İleriyi tarıyorum.
Bende duvar yok ha, ona göre oynuyorum.
Reyna'nın bizi sayda sokması lazım da işte. Bak abi baktım oraya.
Hayır ya.
Baktım.
Çık lan oradan, gel gel.
Sağında sağda şey sağda sağda.
Gel sağa var.
Biri daha indi.
Sağ
Orada orada.
Dolduruyorum.
var da.
Şey. Az daha sağa baksana.
Nalları dikti.
Bir tane daha var.
Ha ben kuruyorum, sağa baksana.
Spike yerinde.
Tam huka bende.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bekle oralar. Nasıl ya?
Çıkamadım ya.
Lan abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birine 90 birine de 80 vurmuşum ya.
Şu adam var ya.
Hakladım.
Güzel. Sistem mi vurdun?
Yo, tam gördüm sis attılar, vurdum.
Glow da vurdu o zaman.
Reyna short girişte.
Dönebiliriz, ne yapalım.
Giriş dediğim site'daki short tarafına girişte.
Mid'de vurdum birini.
Her türlü eksiz ya.
Gel ayrılmayak da bari.
Mecbur. Arkada gelecek var ya. Aha. Mid tarafında biri var. Huka'dan geliyor.
Geliyorlar.
Tüm füzeler ateşlendi.
Dur.
Bariyer kuruldu.
Tamam orada. Arka gelecek.
Base tarafında.
Oğlum bunlar niye silah çekmemiş?
Geldi.
Orada.
Ya beni biliyorlar. Ben kör.
Oha, HS yemedi mi?
Aldı mı?
Var seni görüyorlar ha.
Bir düşman kaldı.
Sage adama can aç çabuk çabuk çabuk.
Gösterme.
Drone gitti. Drone düştü.
İyileştiriyorum.
Şeyim var, Q'm var. Bekle, beraber pushlarız. Geliyor.
Kalmadı.
Bekle.
Ne, long'dan mı geliyor?
Aynen. Attım gel.
Bekle bekle.
Bomba gidiyor.
Slow var bende. Burada.
Ah helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Direnmeyi bırak.
Güzel.
Güzel.
Tüm füzeler ateşlendi. Hedefler tespit ediliyor.
Sağda büyük ihtimalle.
Sağda ya.
Tejo sağda ya. Hiçbir şey atamıyorum.
Hayat işte.
Kur.
Sage can atabilir misin?
Spike'ı yerleştir.
Orayı patlatıyorum.
Bir de şurada.
Ben arkaya bakıyorum abi.
Bekle yine smoke. Sakin. Sakin sakin.
Tüm füzeler ateşlendi.
Giriyor.
Drone gidiyor.
Sağ var yine.
Smoke smoke bitti. Koyayım daha kaç tane
Duvarım var.
İkisi de burada ya. Dön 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 dön.
atacak ya?
Biri sindirildi.
Dolduruyorum.
İki kişi var burada. Oha HS. Lan HS yok.
HS miydi?
<laughs> Sana geliyorlar herhalde ya. C'yi boşaltmışlar.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Aynen dönüyorlar.
Ama A komple boştu.
Gelmişler A'ya.
Hayda.
Açığa.
Reyna gelmiş.
Spike açığa kurdum beyler ona göre.
Tamam, biri short'ta dursun da. Birim sen short dur istiyorsun.
Hı hı.
O neydi la?
87 ya. 80. Adam Ares mi almış? Senin ben
Helal.
Çok güzel, çok güzel.
Heaven'da da.
Yukarıda.
Ayakta kalan son
Ah be.
Oo
oyuncu.
Ah be.
131 yedi. Şaka gibi.
Oğlum ben de 17 vurdum lan, onun iki canı var. <laughs> İki canı vardı, mal aşağı atladı.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan kazandık mı? <laughs>
Kazan. <laughs>
Oğlum diyorum ya, iki canı vardı onun, iki canı.
Belli bir
Ben de adamı raporluyordum.
Kalmadı.
<laughs>
Ya.
Boş mu?
Ha, hoş gibi lan.
Git kur. Aa yukarıda.
Arkaya bakabilirsin.
Orada.
Sova yukarıda.
Heaven'da mı?
Tüm füzeler ateşlendi.
Yukarı.
Bariyer kuruldu.
Short'u kapattım duvarla. Çok güzel.
Bueno.
Abi.
Heaven'da çıktı Reyna.
Bekle.
Hedefler tespit ediliyor.
Bekleyemiyorum. Adam kör attı. Heaven'da kimmiş?
Biri sindirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
E gelse var ya atacağım da E gelmedi ya.
Evet.
Tüm füzeler ateşlendi.
B'ye girmeye çalışacağım.
Çok güzel.
Ultim hazır. Sağlıyorum. Buldum.
Gir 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 gir.
Yakınım şu an. Ultim de var.
Spike'ımız.
Ay ananı sikeyim seni ya.
Spike ben. Spike B'de düştü.
Ya Odin'in şimdi var ya senin.
Az.
Mid geliyor Odin.
Smoke var bir de ya. Her yeri kapat.
Yok başlamıyor.
Demiyorlar da bilerek. Kötüler kanka, iyi değiller ki.
Aynen.
AFK'mız var diye böyle.
Aa, Mustafa geldi.
İstiyor da onu nasıl kabul edeceğim şimdi?
Arka geldi ama.
Amına siktim. Şifle bizim base'de dolaşıyor.
İki kişi var burada. İki kişi.
Tejo da orada. Apo.
Seç istiyorsan beni kaldır son tur.
Tüm füzeler ateşlendi.
Sağda.
Alo.
Dur bekle.
Gel gel Seç gel gel Seç.
Ya Omen.
Görevin daha bitmedi.
Omen geliyor. Ahmet tarama anasını satayım ya.
Öl artık. Gel gel abi. Seç gel.
İyileştiriyorum.
Oğlum 30 vurdum var ya.
Son 30 saniye.
AFK var, yeniliyoruz ya.
Duman atıyorum.
Şaka yapma.
Vallahi ya. Adam gitti. Toplam oynadığı el 3.
Ya anam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde. Yukarı var herhalde.
Sırası bende.
Yukarı var da. Hangi birine? Hangi birine?
Baksana şuna amına koyayım.
Yam yamlar la.
Savunucular kazandı.
<laughs>
3
Elinize sağlık.
Beylerle annesini sikeyim.
tane Ares var ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. AFK'ya rağmen bence güzel bir maç oldu. 29 killi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.